Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün en çok özlediğim şeydeyiz. Yani C S G O'da silah yarışı, hatta bir de üstüne bıçak challenge. Ama sadece bıçak challenge değil, ekmek bıçağı challenge. Gördüğünüz gibi her insanın evinde, sofrasında olan o muhteşem bıçak elimde şu an. Bakın ne kadar temiz, tertemiz. Tereyağı sür ekmeğine böyle. Oh, Nutella falan da yenir bununla. Onunla bugün challenge yapıyoruz. Ben hani ben bir aydır C S G O oynamıyorsam iki üç aydır hiç silah yarışı oynamıyorum. O yüzden çok özlemişim. Hani belki bir beş aydır da hiç bıçak challenge yapmıyorum. O yüzden abi acayip özledim şu an. Çok hoşuma, hani çok senin ağzına sıç. Bunu da ama bak bunu hiç özlememişim. Bu pislik herifleri hiç özlememişim ama ben bu challenge'da çok özledim. Şimdi şuradan gidelim bak. Oy. Kardeş neden orada bekliyorsun beni? Kaç. Vuramadı abi, vuramadı ilk. O, o zaten yine o vuramamış. Kardeş sen hayırdır ya? Ya o oğlum adam altı olmuş lan, altı altı. Herif altı olmuş bile ya. Selamun aleyküm kardeşim. Nasılsın? Noi la oğlum. Kim bunların birincisi? Rafty. on bire beş oynuyor. Ben onu bir bıçaklayayım ya, değil mi? Bir bıçağı hak ediyor bence o. Buradayım, buradayım geri zekalı. <laughs> Oha, M dört A bir S derken? Silah yarışında M dört A dört vardı. A bir S hiç yoktu. Yoktu abi, çok iyi yani, çok acayip eminim. Mer Aa. Ana M dört A bir S gelmiş lan. O değil de yok abi, ben bundan kazanamam ya. Challenge başarısız herhalde. Bu herhalde değil, başarısız yani abi. İmkanı yok bunu kazanmamın. Adam on oldu. İyi oynuyor. Ya şuna bir tane böyle vurasım geldi de vurmayacağım, dur. Bıçak challenge yapıyorsak bıçak challenge yapıyoruz. Ekmek bıçağına şey yapmak yok, ters yapmak yok. Senin şerefsiz. Durmadan da F yapıyorum ki görün yani ne kadar muhteşem bir bıçak. Öldürme beni. La oğlum nereden vuruyorsun? Sen hayırdır lan? Köpek. Arkamdan arkamdan geliyor bıçakla. Gördü adam beni. Hop. Ya ben gençler kusura bakmayın. Bunu yaptım. Bunu yaptım. Yapmak zorundaydım. O pisliği orada şey bırakamazdım. Zaten dört olmadım. Hay babaannenin düşmanlarını. Kardeşim.
Bu kadar şanslı olmak zorunda mısınız? Dümdüz giderken yandan adam çıkıyor, yana bakıyor, orada ben de gelmiş oluyorum. Şunun üstünde adam var. Gel. Ya yeter abi, bir bakmayın. Abi adam durmadan arkasına bakıyor. Sonra bu adamlar diyor ki ben şanslı değilim, bunlar skill diyor. Ölür müsün? Evet, yeni bir taneye girdim. Diğeri çok sinirimi bozdu. Ya adamı ben bıçaklamaya geliyorum. Adam beni bıçaklıyor. Bu ne lan? Burada niye su yok? Lan? Abi niye su yok? Abi su yok. Aa var. O nasıl su lan? Ne yaptılar oğlum bu maplere? Ana, mapler de gitmiş. O değil de bir dakika, ciddi misiniz siz? Bu ne abi şu an? Bu ne abi botlara karşı? Neyse dolar o ya. Dolar dolar gelsinler onlar. Hop. En azından hop bir tane aldık şu an. Ay babaannen, babaannen, baba, babaannen, babaannen. Neden bende? O şey niye bende yandı? Öl. Güzel. Hop. Aa, aa. Seni ben öldüreceğim. Diyecektim ki seni öldürdüler değil mi? Senden nefret ediyorum. Abi ben niye hala kırmızıyım? Ben vurmadıktan sonra kırmızının geçmesi lazım. Ne kadar saçma. Öyle değil mi abi o? Bu da mı değişti? Ya öh. Abi çok sa- Ben niye hala kırmızıyım? Birinci bile değilim. Adam gelir gelmez bana sıkıyor oğlum. Ya ne oluyor? Adam beni görüyor, ben arkasından dolaşmaya çalışıyorum. Bu ne abi, ben üçüncüyüm, üçüncü, üçüncü, gözünüzü seveyim, üçüncüyüm ya. Ne oldu abi buna? Ya bırak ya abi, bırak, çok saçmalamışlar. Arkadaş, üçüncü adam niye kırmızı olur? Niye volak gibi gözüküyor her yerden? Vallahi gençler kırmızı olduktan ya da yok lan, kırmızıyken bile bıçak kullanacağım lan. Sen ne yapıyorsun bot Mike, ne yapıyorsun? Gözünü sevdiğimin botu ya. Ya abi he anasını satayım. Hem kırmızı gözüküyorum hem gelin. Bak hala kırmızıyım. E takımın birincisi de değilim.
Abi çıldıracağım. Oğlum ben niye kırmızıyım? Gel. Gel. Gelin lan. Çıldırttınız oğlum adamı. Ben niye kırmızıyım? Ben neden kırmızıyım lan? Bak yine kırmızı. Ha. Abi şu an birinci adamın her yerden gözükmesi lazım. Birincinin. Ben her yerden gözüküyorum şu an. Ya bot team. Kardeşim. Bak böyle böyle yapıyorsunuz. Sonra Ataberk neden challenge'ı bozdu? Sonra Ataberk neden challenge'ı bozdu? Ulan ayı. Çık lan oradan. Ulan. Yeter lan, bıktım lan. Bu ne arkadaş, bütün C S'nin içine etmişler ya. Hala kırmızıyım ya. Git lan. Sen bu ne abi, bu ne ya? Abi yemin ediyorum. Ya kansersiniz, kanser kanser. Gel sen gel. Gerizekalı gel şuraya. Gel şuraya. Vuramadım iki saatte. Tam bir kanser oyun olmuş şu an. Bak kendi kendine kırmızılaşıyor bak. Abi lan bir çık bir çık. Allah'ım pap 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 yapa yap. Gel gel gel. Nasıl bir ismiş, nasıl bir ismiş. Tak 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 tak. Abi niye hala kırmızıyım ben? Nereden vuruyor ya bu? Öl. Öl. Hmm. Hmm. Abi otodan nefret ediyorum. Lan bak. Of. Şurada. Gençler kusura bakmayın ama challenge iptal. Maalesef. Gördünüz abi. O kadar saçma şeyler yapmışlar ki. Eskiden mesela sadece birinci olan adam şey yapınca nedir o abi? Böyle nasıl diyeyim ki abi size? Ee, ateş edince ee, kırmızı olurdu ve kırmızı olmak demek her yerden hani siz bak şu an ben mesela hala kırmızıyım. Yani insanlar beni ben vol hani voley sanki varmış gibi görebiliyor gördüğünüz gibi. Beni izleyebiliyorlar duvarların arkasından. Ama şu an ben birinci değilim ve yine de bende. Bakın ben hiç kimseyi göremiyorum. Bu niye böyle abi? Niye ben kırmızıyım oğlum? Bug mı oldu? Benim günahım ne anasını satayım? Ben ne yaptım? Oğlum böyle kazanmamın normalde imkanı yok. Hiç kimsenin yok. Volek gibi bir tek şu an herkese ben gözüküyorum. Herkes tarafından şu an gözüküyorum arkadaşlar. O kadar saçma bir şey ki. Görmeyin oğlum beni. Görmeyin ya. Bak headshot attım, şerefsiz ölmedi.
Bak görüyor, görüyor, görüyor. Gö Abi çıldıracağım. Yemin ediyorum çıldıracağım. Oyun... Öl, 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 öl. Ne oluyor lan? Vurdum, vurdum. Abi oyun benimle taş taş geçiyor ya. Bak. Geri zekalı. Geri zekalı. Of anasını satayım ya. Abi ne kadar gıcık. Oyun bence bug oldu abi. Bu kadar salakça bir şey yapamazlar şu an. Çünkü burada mantık yok. Ben ne yaptım da durmadan ben şey yapıyorum. Suçum ne oğlum benim? Adam kazanacak şimdi diğeri. Ya arkadaş gel. Oh teşekkür ederim canım benim. Sen gel, ben seni bir bıçaklasaydım ya. Şerefsiz. Bence o adamda bir bok var ama. Bence var abi. Hani gözükmüyor çünkü. Yeni hack mi geliştirdiler anasını satayım? Anlamadım ki. Güzel. Ya adam beni görebiliyor. Ondan korkuyorum şimdi. Adam arkamdan gelecek. Bu nasıl su abi? Ya bence bende bir sorun var. Bence sorun bende. Oğlum headshot attım. Kaç atayım ben sana, kaç vurdum? seksen beş ya. Bir tane headshot attım. Üstüne üç tane normal vuruş, hayır. Oh öldüremedi, öldüremedi, öldüremedi. Abi her yerden gözüküyorum, çıldıracağım. Her yerden gözüküyorum, çıldıracağım. Çıldıracağım. Sen gel bakayım, gel. Buyur. Bitti. Bit abi. Yok çıldıracağım. <sighs> Gördüğünüz gibi gençler. Oyun boyunca birinci olmadım. Oyun boyunca ben kırmızı oldum. Beni her yerden gördüler. Her yerden, bütün oyun boyunca her yerden adamlar gördü beni. Ona rağmen on beş yaptım. Ya nefret ediyorum ben bu oyundan, oynamıyorum ya. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.